Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Driving Car'dayız arkadaşlar. Bu oyunu bilen vardır arkadaşlar ya işte. Arkadaşlar ben şöyle bir karar verdim kendi kendime. Arkadaşlar Roblox hesabımı satmaya karar verdim. Nasıl satacağım derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar mesela üç yüz abone olduğumda yorumlara yazan bir kişinin yorumuna yor kanalına diyeceğim ki kanka sen mi ka-, ka-, Roblox hesabımı istiyorsun diye. O da evet derseniz arkadaşlar Roblox hesabımın şifresini ve ismini vereceğim arkadaşlar. Duyduğunuz gibi üç yüz abonede veya üç yüz abonede evet karar verdim. üç yüz abonede satıyorum arkadaşlar kanalımı. Kanalımı diyorum işte arkadaşlar, hesabımı satacağım üç yüz abonede. Roblox hesabımı satacağım arkadaşlar. Kanalımı, kanalımı satamam. Kanalımı satmam zaten satabilirsem. Çünkü o kanalım çok var. Arkadaşlar hatta gelin bir şey daha göstereyim size. Bakın arkadaşlar yanımdan geçen kardeşim de herhalde. Geçtim size ne diyeceğim de. Arkadaşlar hatta şuraya bir bastım. Bakın arkadaşlar burada böyle arabalarım var. Arkadaşlar ama merak etmeyin, bu hesabı geliştireceğim. Arabaları falan her şeyi geliştireceğim arkadaşlar. Eymen evlere nereden gidiyorduk kardeşim? Arkadaşlar bir dakika. Hadi buradan yukarı çıkabilir. Evet. Bakın arkadaşlar McLaren'da yarış tekeri olsa bile arkadaşlar daha tepe çıkabiliyor. Bakın arkadaşlar burada arsalar var. Ev alınabilen. Gösteriyor hemen. Bu ev arkadaşlar. Yedinci arsa arkadaşlar. Hemen şu bakın. Bir şey daha deneyeceğim. Mesela arkadaşlar. Mesela ben bu evi aldım ya arkadaşlar. Hem yüz binlik hem bir milyonluk evim var arkadaşlar. Ben bu evi başka bir yere koyabilir miyim onu deneyeceğim.
Arkadaşlar Brookhaven'da da çok iyi karakterim var. Kaslı karakterim var arkadaşlar. O Brookhaven'da da bir video çekeceğim. O zaman görürsünüz. Evet arkadaşlar, buraya da bunu istediğiniz yere bu hesapta bunu yapabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben yedinci arsada oynamayı seviyorum arkadaşlar. O yüzden hop hemen siz nerede o isterseniz orada yapabilirsiniz arkadaşlar. üç yüz abonede bakın. üç yüz abonede hesabımı veriyorum bir, bir kişinin YouTube kanalına. Bana abone abonelerden. Bakın arkadaşlar, abone olmadan yapmayın bunu bak. Abone olun da alın hesabımı. Bakın dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımı satıyorum. Satıyorum arkadaşlar. Bu kadar da.